Merhabalar sevgili Aslan Burcu, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Aslan olan arkadaşım. Niyetiniz niyetim olsun diyerek on altı Aralık haftası için size özel yorumlayacağım. Bu enerjiyi kabul etmek için eğer ruhunuza dokunursam bu videoyla beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın değerli dostum. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz. Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edebilirsiniz. Orada da her gün paylaşımlarım oluyor. Burçların gündemleriyle ilgili. Oraya da bekliyorum sizi. Evet, neyse dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah. Niyet her şeydir sevgili dostum. Evet, ben fincanı çeviriyorum sizin için. Sevgili Aslan Burcu için çeviriyorum. Dileğin tutmuş. Evet sevgili Aslan, dileğiniz tutmuş. Bakın sizler de görün lütfen. İntikam almayı düşündüğünüz kim? Yani bu duygu çok fazla yoğun çıkmış falınızda. Bu insanla karşılaşacaksınız. Ya da unuttuğunuz bu duyguyu tekrar canlandıracak. Bu karşılaşma canlandıracak. Ama sakin olun lütfen. Çünkü sizin size yapılan neyse, yapılan haksızlık neyse bu kişi zaten şu anda yaşıyor. Tabii size gördüğü zaman belli etmeyecek ama o kendisi şu an ne ektiyse aslında onu biçiyor. Bir arkadaşınızla ilgili bir yanlış düşünce içerisine girebilirsiniz bu hafta. Özellikle onun maddi konuları ile ilgili, maddi meseleleriyle ilgili, parayla ilgili bir durumu var, bir sıkıntısı var. Ve bu sıkıntısıyla ilgili yanlış bir fikre kapılabilirsiniz. Yanlış düşünebilirsiniz. Ya da sizden borç mu isteyecek bu kişi? Oldukça darda. Yani yardım eli uzatırsanız paranız katlanacak.
Gerisi yani size geri ödemesi fazlasıyla olacak bu kişinin. Çok ihtiyacı var ve bu parayı çok önemli bir yerde kullanacak ya sağlığıyla ilgili. Bu hanımefendinin ya da beyefendinin. Hala hikayeni yazıyorsun. Sevgili Aslan Burcu, hikayen tam bitmemiş. Teslim etmemişsin. Eksiklerim var. Bu haftada yazacaksın. Yoğun duygular içerisindesin. Özellikle yeni biten bir ilişki de olabilir. Unutamadığınız bir kişi de olabilir. Bu gönül bağıyla bağlı olduğunuz, unutamadığınız beyefendi ya da hanımefendi size yoğun duygular yaratmış. Bu yoğun duyguların da aslında kağıda dökeceksiniz. Dökmek istiyor. Belki de yazı yazmayı sevmiyorsunuz ama yazmaya başlayacaksınız. Ve böyle bu yazdıklarınızı da paylaşacaksınız bir yerlerde. Ve çok fazla beğeni alacak. Çok fazla ilgilenecekler sizin yazdıklarınızla. Unutamadığınız hanımefendi ya da beyefendi size dönmeyi düşünüyor. Siz dönmeyi düşünüyor musunuz sevgili Aslan Burcu? Önemli olan sizin kararınız. Çünkü o, o sizden bir işaret bekliyor gibi ve bu işareti ona verirseniz o hızlı adımlarla gelecek size. Çok pişman. Eğer yalnızsanız da şu an görüştüğünüz, aklınızda olan birisi var mı düşündüğünüz? Bu kişiyle görüşeceksiniz sevgili Aslan Burcu. Güzel bir aşk başlayacak aranızda. Uyum var. O size uyum sağlayacak. Vazgeçmen gereken ne? Vazgeçemediğin. Vazgeçmen gerekenden ne zaman vazgeçersen ışığın yeniden parlayacak. Bunu fark edeceksin. Maddi bir kayıp mı yaşadınız? Sevgili Aslan Burcu, bu kaybettiğiniz parayla ilgili birileriyle görüşeceksiniz. E, ve çok doğru bir yerde doğru insanlarla temas halinde olacaksınız. Bu paranızı geri toparlayacaksınız. Fazlasıyla.
Bir de sizinle evlilik düşünen birisi var. Evlenmeyi düşünen arkadaşlarınız arasında. Yani bu teklifle gelebilir her an. Yani şu an aklınızda olmayan, belki de kendinize yakıştırmadığınız bu kişi aniden size evlilik teklifiyle gelebilir, sizi şaşırtabilir. Evladınızla ilgili bir şey, bir okula mı başvuracaksınız, bir sınava mı başvuracaksınız ya da bir iş başvurusu mu yapacaksınız? Evladınızla ilgili bir düşünceniz var sevgili Aslan Burcu. Çok güzel e, olacak. Onun için neye başlayacaksanız çok hızlı adımlarla e, tepeye çıkacak. Belki de bir yeteneği var. Bu yeteneğini taçlandıracak. Ama çevrenizde de sizden hoşlanan birisi var. Bu kişi evinize girip çıkıyor sevgili Aslan Burcu. Aman dikkat bu hafta. Bu duygu ve düşüncelerini size açıklayacak. Yani çok uygun olmayan bir, size uygun olmayan birisi. Bu kişi ya evli ya da ilişkisi var ve size çok yakın duruyor. Dikkati tamamen sizin, gözleri sizin üzerinizde ve evinize giren bir hanımefendi ya da beyefendi. Bu kişiye dikkat edin lütfen. Tamamen e, maddi çıkarlar peşinde bu kişi. Amacı var. Kuzeninizle ilgili bilmediğiniz şeyler var sevgili Aslan Burcu. Onlarla ilgili de bu hafta çok fazla dedikodu kulağınıza geliyor. Evliyseniz de evliliğinizde bir tartışma yaşanabilir bu hafta. Bir e, tartışma esnasında eşinizin ağzından çıkanlar e, sizde bir uyanışa neden olacak. Yani eşinizle ilgili çok önemli bir detayı göreceksiniz onunla ilgili. Bir hatasını söyleyecek. Geçmişte yapmış olduğu bir hatasından bahsedecek. Ama siz bu hatayı e, unutabilir misiniz ya da affedebilir misiniz? Tabii ki bu tercih sizin. Eskiden yaşadığınız bir ev var. Oturduğunuz bir ev. Bu evle ilgili bir konuşma yaşanacak hane içerisinde. Anılarınız canlanacak sevgili Aslan Burcu. Ya kiracıydınız ya ev sahibiydiniz bu evde.
Önemli bir detay hatırlayacaksınız bu evle ilgili ve komşularınızla ilgili. Bir haber gelecek. Bu eskiden oturduğunuz bu evle ilgili. Aslında o aldığınız haber de sizi oldukça endişelendirebilir. Yani orada yaşanılan bir olayla ilgili, komşularınızla ya da komşunuzla ilgili yaşanılan bir olayla ilgili. Biraz sizde endişe yaratabilir, biraz huzursuzluk yaratabilir. Ama geçecek. Maymun çıkmış bakın. Bu hafta biraz daha böyle sabırlı olmanız, biraz sessiz olmanız gerekiyor. Çünkü ilişkilerinizin etkilenmemesi için başarılarınızı paylaştığınız kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kutlama yaşanacak, bir sevinçli haber alacaksınız ama bunu çevrenizde paylaşmayın. Sessiz olun, sabırlı olun, dikkatli olun bununla ilgili. Engeller karşınıza konmaması için. Ailede bir kişinin işiyle ilgili, yaptığı mesleğiyle ilgili bilmediğiniz çok şey var. Bu kişi itiraf ediyor yaptığı işi bu hafta. Belki de aile içerisinde yaşanan huzursuzluğun nedeni de bu kişi olabilir. Kollarınızı açmışsınız. Oldukça cesursun sevgili Aslan Burcu. Bir girişimde bulunacaksınız, bir iş girişiminde bulunacaksınız bu hafta. Böyle serbest çalışacağınız zamanlar olacak. Bir de hediye var. Sepetin içi dolu. Bu hediye de size alınacak. Beklediğiniz bir hediye var mı? Bu kişi sürpriz yapacak size. Ama B harfi isminde ya da soy isminde B harfi olan kişiye lütfen dikkat edin. Arkanızdan iş çeviren bir kişi. Rüyalarınız o kadar çok fazla ki bu hafta. Çok fazla rüya göreceksiniz. Bu görmüş olduğunuz rüyalarınızın etkisinde çok fazla kalabilirsiniz. Yani bu rüyalarınız günlük hayatınızı çok fazla etkileyebilir. O yüzden takılmayın lütfen.
Aile içerisinde hasta olan bir kişi var. Bu kişinin sağlığı ile ilgili problemleri var ve biraz sizi kısıtlayabilir bu sağlık problemi. Ya bir hastanede olabilirsiniz ya da evin içerisinde olmak durumunda kalabilirsiniz. Onunla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Bir kabiliyetin var, bir yeteneğin var. Bu yeteneğini artık çok beklemişsin, öne çıkaracaksın. Meşale elinizde sevgili Aslan Burcu. Bu çok önemli bir hafta aslında sizin için. Bu yeteneğinizi konuşturmanız ve kalabalıklara sunmanız için. Önemli bir fırsat size sunulabilir. Eğer şu an bir geliriniz yoksa da sürekli bir gelir sahibi olabilirsiniz. Bununla kazancınız artabilir. Yani iş arkadaşlarınızla ilgili bazı düşünceleriniz var. E, yaptığınız işle ilgili sizi yavaşlattıklarını mı düşünüyorsunuz? Size engel olduklarını mı düşünüyorsunuz? Yani şu an bir e, işe başlamış ya da şu an bir projeyi yönetiyorsanız, bir projeye dahilseniz onlarla bir tartışma, huzursuzluk yaşanabilir. Çünkü aralarında, iş arkadaşlarınızın arasında işleri savsaklayanlar var. Zamanında yetiştirmeye çalışıyor gibisiniz. Bunun hazırlıklarını yapıyorsunuz. Dosyaların içerisindesiniz. Evet sevgili Aslan. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun efendim. Var olun. Şu an size özel bir açılım gerçekleştireceğim. Evet Aslan Burcu, sizin için kartların rehberliğinde. Evet, merak ediyorsun. Neyi merak ediyorsun sevgili Aslan Burcu? Kimi merak ediyorsun? Bu merak ettiğiniz olay ya da kişi neyse sizin şu an aklınıza takılan mesele, öğrenmek için gizli araştırmalar içerisine girebilirsin bu hafta.
Ee, öğrendiklerin aslında seni mutlu edecek. Yani sonuçtan çok mutlu olacaksın. İstediğine ulaşacaksın ve istersen eğer bunun günün sonunda özlediğin o kişiye de ulaşacaksın, kavuşacaksın. Bir buluşma gerçekleşecek. Özlem duyduğunuz belki aileden biri, onunla bir araya geleceksiniz ya da onun eve dönüşünü kutlayacaksınız. Eski bir aşkla yeniden gündem oluşabilir. Ayrıldığınız eşinizle tekrar bir araya gelebilirsiniz. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için, kanalımda olduğunuz için efendim. Paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim. Diğer videolarımı da oynatma listelerinden bulabilirsiniz, Dolunay videomu da. Esenlikler efendim. Hoşça kalın.